Klasik Johndeere elli yetmiş beş E Hindistan malını inceliyoruz. yetmiş beş beygir makine, üç piston. John amca. Anlatmaya başlayacağız şimdi. John amcamız John amcamızdır. India. İşçilik ucuz diye orada üretiyorlar artık. Kameraman gel, içerisini inceleyelim. Traktöre ilk oturduğun zaman koltuğun pamuk gibi olduğunu ve bir havalı Gammer marka koltuğumuzun olduğunu görüyoruz. Alman malı koltuk, yanlış anlaşılmasın. Pıst, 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 pıst. Direksiyonumuzu indirelim. Şatılımızı bir kontrol edelim. Lıp, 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 lıp. Debriyajımıza bakalım. Pamuk. Pamuk gibi abi ya. John Deere'nin en kötü serisi E olarak bilinir. Çok geliştirmişler kendisi. üç piston kesilmeyen bir pompa yapmışlar. Vites düş- geçiş düzeylerine bakalım. Ramrat bak. Güç uygulamıyorum bile bak. Tık tık. Buçuklu. yirmi dört ileri yirmi dört geri. El gazımız da bakın. Bakın arkadaşlar. Nasıl bak, rahatla bakın. Dokunmayla gidiyor. <laughs> Bunlar da jack yerlerimiz. Ee, bir tanesi lifli orta kol için. Bir tanesi de goble moble taktığımızda lif kullanmak için. Klasik yapmışlar burayı. Şu da kuyruk mili. Bakın arkadaşlar, o kadar diğer markaları kötülemek istemiyorum. O kadar traktörlerin içerisinde yirmi üç model, yirmi dört model içerisinde bakın böyle bir tuş koymamışlar. Ya işte bunları söyledik mi de söyledik oluyor. Klimamız buz gibi. Johndeere ilk defa klimada kendini geliştirdi. Teybimiz on numara. Ondan sonra şurada sigara küllü, küllüğümüz var. Burada da çakmaklığımız var. Burada da kuyruk milinin döndür kapat için yapmışlar. İki tane yapmışlar. Bunlar hep ayrıntılı özelliklerdir kanki. El frenimiz yok. Makinamız otomatik frenli. Burada acil durum frenleri var. Şu klasik de ön gövdesi, yani ön gösterge panelleri. Johndeere John Deere'dir. Alınmasını tavsiye ederim. Gücü yeten arkadaşlar alır. Gücü yetmeyen arkadaşlarsa diğer markalara başvurabilir. Sıkıntı yoktur. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.